Bayanlar baylar, şampuanımız gelmiştir. Şaban Bey'in üzerinde test ediyoruz. Bakın bir de keldir. Az bir şey ıslat abi.
Ne biçim yani ya?
Evet, bak şimdi. Bak hele, bak hele şuna ya. Kafanı kaldırma, içine su gidecek. Kafanı kaldırma. Şuna bir bak, şuna bir bak. Ah. Yerli malı, yurdun malı. Herkes de bunu kullanmalı. Yıka, yıka.
Gazi abi bir daha yıka, bir daha yıka.
Anamdan doğdum doğalı böyle bir şey yıkandım mı lan hiç? Bak hele şuna. Bak, bak.
Bir köpürsün iyice lan, köpürsün.
Yeter, yeter. Bol döktü, bol. Oh. Maşallah. Havluyu getir yeğenim.
Bayıldı adam da onun için.
Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel, süper. On numara.
Yerli malı, yurdun malı. Herkes bu şampuandan kullanmalı. Bir araba getirdik.
Şaban abi, Şaban abi saçların ferahladı mı?
Rahatladım biraz.
<laughs> Kapat.